Speaking, konuşma günü. İşte bugün de sizin İngilizce konuşmanızı pratiği yapmanın beklediğim bir gündür. Bugün de yapacağınız şey sadece belli bir İngilizce konusu, zaten bu programın dahilinde size vereceğim bir konu üzerine, yani bu konu üzerine konuşacağız. Mesela bazen bir günde diyebilirim ki günün rutini hakkında bahsedebilirsin. Yani madde madde olarak neleri hakkında, yani işte sırayla takip ederek onları hakkında konuşabileceğinizi hem Türkçe hem de İngilizce karşılığında yazmış şeklinde. Siz de bakıyorsunuz. Mesela ne yaptın sabah? Neler yedin? Nasıl geçti? İşe gittin mi? Ne yaptın falan. Bunlara bakarak biz de İngilizce konuşmayı yapacağız. O gün de sadece telefonumuzu bu şekilde alacağız. Selfie kameramızı ile birlikte biz konuşacağız. Bu çektiğiniz tüm videoları Gamel Hoca bana yollarsanız hepsini ben kontrol ediyorum ve size geri dönüş yapıyorum. Sadece amacımız İngilizce konuşma özgüvenimizi ve cesaretimizi artırmak adına oradaki vereceğim olan konular üzerine işte bakarak biz de aynı şekilde videolar çekmeye çalışacağız. Lütfen gayret gösterelim ve her günde böyle bir o dördüncü günde ve işte speaking günleri gelince onu yapalım. Ayrıca speaking yapmak için kendinizi bununla, bunun farklı bir şekilde, farklı bir yöntem olarak da bir TEDx veya işte herhangi bir haber veya işte bir dinleme metni biz de dinleyeceğiz. Bunu üç ifadeyi seçeceğiz. Mesela dinlediğimiz konuları üç tane ifade seçeceğiz. Bir film olabilir. Dinlerken veya işte izlerken bir tane ifade karşılaştın. Bu ifadeyi biz de onun telaffuzunu aynı şekilde yapmaya çalışacağız. Yapacağız ki ta ki o konuşmanın aynı hızıyla birlikte olacak. O ne göstereceğim? Diyelim ki bir film izliyorsun ve o filmde it's like, it is very nice to see you and I'm very very happy that you are here today. It's very nice to see you and I'm very happy that you are here today. Seni görmekten çok memnunum ve çok mutluyum ki buradasın bugün. Mesela bu Türkçeyi böyle konuşabilmem yani zaman aldı ve bu şekilde. Aynı şekilde Türkçe'de veya İngilizce'deki konuştuğum bu konuşma hızını da biz de onu yakalamaya çalışacağız. O gün de sadece dinliyoruz ve biz de mirror, mirror metodu ile birlikte, mirror metodu, ayna metodu ile birlikte kendi kendimize konuşacağız. O bir, ama ilk öncekine siz telefonunuz ile kamera şeklinde çektiğiniz videoları Gamel Hoca ile konuşuyorsunuz gibi siz de bunu benimle paylaşacaksın. Ancak bu şekilde. Sonraki seferde zaten artık bizim bu gruplarımız olacak. İki tane grup, hem başlangıç hem de orta seviye için iki grup olacak. Orada konuşma günü olacak ve orada da siz paylaşabilirsiniz. Sizin yazdığınız veya işte sesli olarak veya işte video şeklinde çektiğiniz tüm videoları. Gamel Hoca sizlerle birlikte bu yolculuğa devam ediyoruz. Sonraki güne geçelim. See you the next day. Sonraki günde görüşmek üzere. See you. Bye bye.
Merhaba değerli arkadaşlar, umarım iyisiniz. Bu video hem örnek hem de bu kursun kapsamında en önemli kısımlardan bir tanesi videolu ve sözlü ödevleri. Verilen tüm cevapları ve bu şekilde cevap vereceksiniz ve verdiğinizde ben de hepsini tek tek kontrol edilecek olan bu ödevi size nasıl yapacağınızı bilgi paylaşmak istiyorum. Her hafta bu şekilde sizden bekleyeceğim olan sözlü veya videolu bir şekilde çekeceğiniz belli bir konu üzerine mesela konular vereceğim hem beginner için hem de intermediate için. Amacımız biz konuşma pratiği yapmak şansımız olsun ve aynı şekilde bizim bu gruplarımızı canlandıralım diye. Bu konular çok basit ve aslında siz baktığınız gibi mesela belli bir konu. What is your favorite book and why? En sevdiğiniz kitap nedir ve neden seviyorsun? Mesela onu söyleyeceksin. Amacımız biz özgüvenimizi yani artırmak için ve aynı şekilde pratik ortam olsun diye videoları yaptığınız veya çektiğiniz herhangi bir ödevlerin cevaplarının hepsini ya bu grupta paylaşabilirsiniz ya da bana özel bir şekilde paylaşabilirsiniz. Paylaştığınızda hepsini ben tek tek bakacağım ve geri dönüşleri yapacağım size. Onun için neyi bekliyoruz? Artık İngilizce konuşmaya başlayalım. Hemen biz bu videonun sonunda konuları ile alakalı tüm videoları paylaşacağım sizinle birlikte ve konuşmaya başlayalım. Let's start to talk. Pratik yapalım. See you, Gamel Hoca. Bye bye.